Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Umarım hepiniz iyisinizdir diyerek başlıyorum arkadaşlar. Bu videomuzda engelli maaşı nedir? Kimler engelli maaşı alabilir? Bunun yasal düzenlemesi nedir? Zamlar neye göre yapılıyor? Nereye başvurmak gerekiyor gibi detaylara bakacağız arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Konuyla ilgili yorumlarınız veya sorularınız olursa doğrudan yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sorularınızı bilgim ölçüsünde cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, engelli maaşı iki bin yirmi iki sayılı kanuna dayanır. Hani iki bin yirmi iki maaşı diye de söylenir ya halk arasında. Bunun sebebi budur. Çünkü engelli maaşı bir ara bir arkadaş şey demişti. Bunu bir ara sormuştu bana. Bunu da asla yanlış anlaşılmasın. İşte o arkadaşı eleştirmek veya, e, küçümsemek için söylemiyorum. Hani insanların aklına bu gelebiliyor. Gayet de normal. Birçoğunuz da bunu düşünmüşsünüzdür. O yüzden söylüyorum bunu. Dedi ki iki bin yirmi iki maaşı diyorlar ya dedi. Evet dedim. iki bin yirmi iki yılına kadar mı bu maaşı veriyorlar dedi. O yüzden mi buna böyle diyorlar dedi. Çünkü bana bunu sorduğunda sene iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir falandı. Şimdi bu gayet akla gelebilecek bir soru. Hani öyle şey bir soru da değil. iki bin yirmi iki maaşı diyor, diyorlar halk arasında. Buna niye iki bin yirmi iki maaşı diyorlar? Sorusunun cevabı işte bu. Çünkü iki bin yirmi iki sayılı kanuna dayanıyor maaşın verildiği mevzuat. Biz de bugün iki bin yirmi iki sayılı kanun üzerinden ilerleyerek bu konuyu irdeleyeceğiz. Siz de belki böyle düşünmüş olabilirsiniz. Sizi de aydınlatmış olacağız arkadaşlar. Şimdi bu bahsettiğim iki bin yirmi iki sayılı kanun hem engellileri hem de altmış beş yaş üstü vatandaşları kapsar. Yani sadece engellilerin düzenlemesini içeren bir kanun değil bu arkadaşlar. Hem engellileri kapsıyor hem de altmış beş yaş üstü vatandaşları kapsıyor. Biz bugün engelliler kısmına bakacağız. Ama yöntem ve kurallar hemen hemen aynı şekilleniyor. Yani size anlattığım şeylerin üç aşağı beş yukarı aynısı yaşlılar için de geçerli oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kanun özelinde konuşacak olursak. Bu kanun bir Temmuz iki bin özür diliyorum bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde kabul ediliyor. on yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı, e, tarihinde de resmi gazetede yayınlanıyor. Yani yıllardır var olan bir kanun aslında. Yeni bir kanun değil. bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda kabul ediliyor. on yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda ise resmi gazetede yayınlanıyor. Zaten biliyorsunuz bu iki bin on yedi anayasa değişikliğinden önce anayasa çalışıyorsanız hatırlarsınız. Kanunlar on beş iş günü öncesinden resmi, e, yani kabul edilir. on beş iş günü sonrasında resmi gazetede yayınlanırdı eskiden. Yani kanun ka-, önce kabul ediliyor, ardından on beş iş günü sonrasında yayınlanıyordu. Şu anki düzenlemeye göre kabul edildiği günün ertesine yayınlanabiliyor. Kabul edildiği gün yayınlanabiliyor. Doğrudan resmi gazetede yayınlandığında da geçerli olmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi on beş bin altı yüz kırk iki sayılı resmi gazetede de yayınlandı arkadaşlar. Yani on yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı, on beş bin altı yüz kırk iki sayılı resmi gazete. Şimdi bunlar detaylı. Asıl önemli olan kısma giriyoruz. Şimdi diyor ki, sosyal güvenlik kuruluşlarında herhangi birisinden her ne nam altında olursa olsun bir gelir veya aylık hakkında yararlananlar ile uzun vadeli sigorta kolları açısından zorunlu olarak sigortası olunması gereken bir işte çalışanlar, nafaka bağlanmış veya nafaka bağlanması mümkün olanlar veya yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu hükümlerine göre harçlık ödenenler hariç olmak üzere. Bakın bunlar kısıtlayıcı şartlar. Kimler dahil değil bunları söylüyor. Hariç olmak kaydıyla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları ta- tarafından muhtaç olduğuna karar verilenler altmış beş yaşını doldurmuş Türk vatandaşları. Şimdi bu siz buraya engelli koyun. Muhtaçlık hali devam ettiği müddetçe dört bin üç yüz seksen yedi gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımında bulunacak tutarda aylık bağlanır. Birinci fıkra kapsamına girenlerden her ne nam altında olursa olsun kendisine ve eşine ait her türlü gelirler toplamının esas alınmak suretiyle kişi başına düşen ortalama aylık gelir tutarı asgari ücretin aylık net tutarının üçte birinden, bir bölü üçünden yani fazla olanlar ile aynı tutardan fazla gelir sağlanması mümkün olan kimseler muhtaç kabul edilemez ve kendilerine aylık bağlanamaz. Şimdi bu kısım altmış beş yaş diyor ama siz burayı engelli olarak değiştirin, gerisi aynı. Zaten devamında aynı şey engelliler için de söyleyecek. Gerisi aynı. Şimdi ne diyor? Diyor ki iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun çerçevesinde işte bu, e, devlet koruması ol-, altında olanlar olanları için söylüyor bunu. Devlet koruması altında olanlar devletten harçlık alırlar. Bu, bunun dışında işte kendi geliri, hane halkı geliri, asgari ücretin kişi başına düşen gelir üçte birinden fazla olanlar veya bu geliri sağlaması mümkün olanların dışında ve az önce saydığım şartların dışında kalanlar bu aylığı alabiliyor diyor yani. Dolayısıyla şimdi biz şunu anladık. <clears throat> Bir, herhangi bir sigorta kolunda çalışmayacağız. İki, herhangi bir şekilde kendi isteğimizle veya zorunlu olarak sigortamız yatmayacak. Sigorta yatanlar alamıyor. Üç, Kişi başına düşen hane halkı gelirimiz asgari ücretin üçte birinden fazla olmayacak. Ne demek? yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret mesela, değil mi? Yuvarlak hesap yirmi iki bin yüz beş lira. Bunun üçte biri ne kadar? yirmi bir bin lira olsa yedi bin lira. İşte bin yüz beş lira kalıyor. Ee, yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz küsür lira. Sizden yedi bin dört yüz lira. Örnek veriyorum. Yuvarlak hesap söylüyorum tamamen. Hane halkı kişi başına düşen gelir yedi bin dört yüz liranın altındaysa ve diğer şartları taşıyorsa bu kişi engelli maaşı almaya hak kazanıyor. Eğer altında değilse bu maaşı almaya hak kazanmıyor arkadaşlar. Örnek bir hesaplama yapalım sizinle. Diyelim ki bir ailede baba devlet memuru, ev eline kırk beş bin lira para geçiyor. Ailede de dört çocuk, iki de işte anne baba, altı kişi yaşıyor. Dolayısıyla kırk beş bin lira gelir var, başka bir gelir yok. Bu altı kişi bu evde yaşıyor. Bölelim kırk beş bini altıya. kırk iki bin altıya bölsek yedi bin lira. üç bin altıya bölsek beş yüz lira, yedi bin beş yüz lira. Bu sınırı kıl payı geçiyor. O yüzden bu arkadaşımız altı kişi kırk beş bin liralık gelirle bu maaşı almaya hak kazanamaz. Ama mesela yedi kişi yaşıyor olsunlar, aynı adreste, aynı ikamette yedi kişi yaşasınlar. O zaman ne olur? O zaman arkadaşlar kırk iki bin bölü yedi altı bin lira yapar. üç bin bölü yedi de işte dört yüz lira civarı bir para yapıyor aşağı yukarı. altı bin dört yüz altı bin beş yüz lira. E sınır neydi? yedi bin dört yüz lira civarıydı. kırk beş bin lira gelir var. yedi kişi yaşıyorlar. altı kişi değil, yedi kişi yaşıyorlar. Bu kişiler bu maaşı almaya hak kazanıyor. Diğer şartlarda sağlıyorsa, ekstra bir sigorta kolunda vesaire çalışmıyorsa tabii. Onu söyleyelim. Gelir getirici mesela diyor ki e, bu geliri kazanmasına mümkün olan. Şimdi adamın evinde bir tane binek araç var. Bu aracı da kendi aile biniyor. Şimdi bu adam kendi kullanacağı şahsi, hususi aracı aslında. Bu adam bu arabadan gelir kazanamaz. Şimdi diyeceksiniz ki arabası olan kişi bu maaşı almaya hak kazanır mı? Ki araba olsa bile aile içerisinde siz bu arabadan gelir kazanamayacağınız için bu sayılmaz. Ama eğer araç ticari bir araçsa, mesela ticari taksi olsun. Ticari taksi isterse bir günde hiç kazanmaz, isterse bir günde üç dört bin lira para kazanır, örnek veriyorum. Belki daha fazla. Örneğin İstanbul'da oturuyorsunuz, tamamen uyduruyorum.
Kadıköy'den bir yolcu bindi araca. Dedi ki ben havaalanına gideceğim. Ama hangi havaalanı? İşte İstanbul Havaalanı. Bu adam size o gün iki bin lira da bırakır yani. Dolayısıyla siz o, o parayı da çıkarabilirsiniz. Bu geliri kazanmanız teknik olarak mümkün. Kazanırsınız kazanamazsanız ayrı mesele. Ama teknik olarak mümkün. Şimdi böyle bir durumda yani siz bu aracı gelir getirecek bir araç olarak kullanıyorsanız bu sayılmaz. Yani bu sayılır ve bu, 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 bu araç varsa bu maaşı alamazsınız. İşte e, bunu diğer konulara da uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla aracım var, ben engelli maaşı alabilir miyim? Alabilirsin, alamayabilirsin. Bu kendi durumuna bağlı. Şimdi dediğim gibi bu e, kriterler bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi madde iki de zaten benim söylediğim kısımları kapsıyor. Engellileri kapsıyor. Madde ikinin A bende diyor ki başkasının yardımı olmaksızın hayatına devam ettiremeyecek şekilde engelli olduklarını ilgili mevzuatı çerçevesinde alınacak sağlık kurulu raporu ile kanıtlayan on sekiz yaşını doldurmuş Türk vatandaşı engelliler de sosyal güvenlik kuruluşlarının herhangi birisinden her ne nam altında olursa olsun bir gelir veya aylık hakkından yararlananlar ile uzun vadeli sigorta kolları açısından zorunlu olarak sigortalı olması gereken bir işte çalışanlar veya nafaka bağlanmış veya bağlanması mümkün olanlar hariç olmak üzere sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları tarafından muhtaç olduğuna karar verilenlere muhtaçlık hali devam ettiği müddetçe dört bin sekiz yüz altmış gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımından bulunacak tutarda engelli maaşı ödemesi yapılır. Bu A bendi bizi ilgilendiriyor. Burada iki şey daha açıklayalım. Bir, dört bin sekiz yüz altmış sayılı, işte dört bin sekiz yüz altmış gösterge rakamı neyi ifade ediyor? Arkadaşlar şimdi her memur zammı döneminde biliyorsunuz memura bir zam yapılır. Bu memura yapılan zammın bir gösterge raka-, rakamı vardır. Mesela şu an bir nokta on iki civarı bir küsuratı var ama bir nokta on iki civarı bir şey. Şimdi, e, bu zam her sene bu gösterge rakamına yapılır aslında. Ve bu gösterge rakamı üzerinden tüm memurların zamı artmış olur. İşte bu gösterge rakamı şu an bir nokta on iki civarı dediğim gibi. Siz bunu engelli maaşını hesaplamak için dört bin sekiz yüz altmış ile çarpacaksınız. O da aşağı yukarı beş bin lira civarı bir para yapıyor aşağı yukarı. Tabi bu engel raporuna göre alacağınız maaş değişir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani yüzde kırk engelli ile yüzde doksan engellilerin alacağı maaş da aynı olmuyor. Onu da söyleyelim. Dediğim gibi bu, e, memur kat sayısı üzerinden hesaplanan bir tutar. Bu da bize neyi gösterir? Mesela her asgari ücret zammı döneminde gündeme gelir. Engelli maaşı arttı mı? Hayır. Engelli maaşı memur zammına göre artar. altı ayda bir yükselir. Ağustos ayında zamlı maaşı ve farkı alırsınız. Ya da işte Şubat ayında. Dolayısıyla burada bize memur maaşını esas almamız gerektiği gösteriliyor. O zaman siz ne yapacaksınız? Engelli maaşı alıyorsanız her sene memura ne kadar zam geliyor buna bakacaksınız. Asgari ücrete değil. Onu söyleyelim.
İkinci husus nafaka. Mesela bir engelli kız on sekiz yaşından büyük. Birinden evlendi, boşandı, nafaka almaya hak kazandı. Bu kişi nafaka alıyor olsun veya olmasın engelli maaşı alamaz. Nafaka aldığı için. Nafaka almıyor olsa engelli maaşı alıyor, alır. Ha bu nafaka da mesela nafaka olarak ayda bin lira da alabilir, nafaka olarak ayda on bin lira da alabilir. Fark etmez. Bu da bir oran yok. Bu da böyle bir kural. Yani nafaka alıyorsanız engelli maaşı alamıyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Yine B fıkrası da diyor ki ilgili mevzuatı çerçevesinde alınacak sağlık kurulu raporu ile engelli olduklarını raporlayan on sekiz yaşını dolduran ve talebine rağmen Türkiye İş Kurumu tarafından işe yerleştirilememiş olan Türk vatandaşları sosyal güvenlik kuruluşlarının herhangi birinden on bir Mayıs iki bin on sekiz tarihli ve yedi bin yüz kırk üç sayılı kanunun on üçüncü maddesiyle bu maddenin birinci fıkrasında yer alan iki bin üç yüz, burada bir madde değişikliği var. Ben biraz farklı okudum. Özür dilerim. Herhangi birinden her ne nam altında olursa olsun bir gelir veya aylık hakkında yararlananlar ile uzun vadeli sigorta kolları açısından zorunlu olarak zorunlu olarak sigortalı olunması gereken bir işte çalışanlar veya nafaka bağlanmış veya bağlanması mümkün olanlar hariç olmak üzere sosyal güvenlik, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları tarafından muhtaç olduğuna karar verilenlere muhtaçlık hali devam ettiği müddetçe üç bin iki yüz kırk gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımından bulunacak tutarda aylık bağlanır. Nafaka bağlanan veya nafaka bağlanması mümkün olanlar ile sosyal güvenlik kuruluşlarının herhangi birisinden her ne nam altında olursa olsun gelir veya aylık hakkından yararlanan durumunda ya da uzun vadeli sigorta kolları açısından sigortalı olunması gereken bir işte çalışanlar durumunda kendisine bakmakla yükümlü bir yakını bulunan engelli çocuklar hariç olmak kaydıyla Türk vatandaşı olan on sekiz yaşını tamamlamamış ve ilgili mevzuatı çerçevesinde alınacak sağlık kurulu raporu ile engelli oldukları kanıtlanmış durumundaki engelli yakınlarının bakımını üstlenen Türk vatandaşlarının her, her birine her ne nam altında olursa olsun her türlü gelirleri toplamının esas almak suretiyle hane içerisinde kişi başına düşen ortalama aylık gelir tutarının on altı yaşından büyükler için belirlenmiş asgari ücretin aylık net tutarının üçte birinden daha az olma, daha az olan ve sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları ta- tarafından muhtaç olduğuna karar verilenlere muhtaçlık hali devam ettiği müddetçe ve bakım ilişkisi fiilen gerçekleşmesi kaydıyla üç bin iki yüz kırk gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımından bulunacak tutarda aylık bağlanır.
Arkadaşlar bu şöyle. Bu şunu demek istiyor. on sekiz yaş üstünde olanlar için engelli maaşı veriliyor ya. on sekiz yaşı tamamlanmış engellilerin bakımını üstlenen ailelerine de dört bin sekiz yüz altmış değil de üç bin iki yüz kırk memur üç bin iki yüz kırk, e, kat sayısının memur aylık kat sayısıyla çarpımına göre oluşacak tutarda bir ödeme yapılıyor. Bunu diyor yani. Ya diyorum ki sizin on dört yaşında engelli çocuğunuz var. Buna bakıyorsunuz. Diğer şartlarda taşıyorsanız şartlar zaten aynı. üçte bir falan filan. Diğer şartlarda taşıyorsanız devlet bu parayı size ödüyor arkadaşlar. E, bu da engelli ailelerine verilen bir para. Yalnız burada şu karıştırılmasın. Bu evde bakım maaşıyla aynı değil. Evde bakım maaşı on sekiz yaşından büyük de olsa siz bu engelliye bakıyorsanız zaten on sekiz yaşından büyükler için geçerli bu. Siz bu engelliye bakıyorsanız evde bakım maaşı alabiliyorsunuz. Ama bahsettiğim bu değil. Bahsettiğim sadece iki bin yirmi iki sayılı kanun kapsamında engelli çocuklarına bakan ebeveynler için geçerli. Yani engelli bakım, bakım maaşı elli yaşında birisine bakıyorsanız da alabileceğiniz bir maaş. Ama bu bahsettiğim bunu alabileceğiniz bir maaş değil. Fark bu. Şimdi burada üçte birden daha fazla hane halkına düşen gelir, asgari ücretin üçte birinden daha fazla olanların muhtaç kabul edilmeyeceği söyleniyor. Şu an asgari ücretliler bile muhtaç, o da ayrı bir konu. Bunların hepsi, e, altmış beş yaş üstü için de geçerli. Şimdi arkadaşlar şartlar, kriterler genel olarak bu şekilde. Peki biz başvurumuzu nasıl yapacağız? Başvurumuzu arkadaşlar gideceğiz. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarını yapacağız. Bu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları kaymakamlıklar bünyesinde oluyor genellikle. Kaymakamlıklara ve valiliklere bağlı çalışıyorlar. Bulunduğunuz yörenin mülki idaresine göre hareket ediyorlar. Dolayısıyla bulunduğunuz yerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gideceksiniz. Sizden bazı belgeler isteyecekler. O belgeleri sunacaksınız. Engelli raporunuzla birlikte gelir düzeyinizi vesaire beyan eden. O belgeleri sunduktan sonra siz gelecekler ve inceleme yapacaklar. Oradaki sosyal hizmet uzmanları. Gelip incelemelerini yaptıktan sonra sizin aylık kazanmanıza, hak kazandığınıza dair bir raporu düzenlemeleri gerekiyor. Bu raporu onlar yazacak. Siz bu şartları taşıyorsanız bu raporu düzenleyecekler. Siz sonucunuzu E-Devlet'ten takip edebileceksiniz. Sonucunuz geldikten sonra her ay artık bankadan gidip maaşınızı çekebilirsiniz. Olumlu geldiyse şayet. Olumsuz geldiyse tekrar başvurunuzu yapabilirsiniz tabii ki. Onu da söyleyelim. Yani başvuru şekli dediğim gibi sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına oluyor. Şartlar da genel olarak bu şekilde. Konuyla ilgili sorularınızı, yorumlarınızı yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.